Çıksız.
Yani şimdi uyuşturucu işine mi girdin? Hı? Elma çiftliği son zamanlarda pek karlı olmuyordu. Ben de farklı şeylere yöneleyim dedim. Takip edildim mi? Evet, oldukça eminim yani galiba. Peki öyle düşünüyor musun yoksa biliyor musun? Emin olana kadar satmıyorum. <laughs> Evet canım, kesin öyledir. Şimdi mallarımı alabilir miyim? Peki oldukça eminim demek tamamen eminim demek değil. Takip edildin mi edilmedin mi?
Sadece siktiğimin mallarını ver amına koyayım.
Şşş, kes sesini gerizekalı.
Artık çok geç, her şeyi duyduk. Evet, yarrağı yediniz. Ve Rarity'yi de takip ettik.
Rarity!
Adios puta madre. Şimdi barışçıl bir şekilde gel ya da sana devletin şefkatli kollarını tattırayım. Rajbiska bliyet. on beş kırk merkez Rıza komiser vuruldu amına koyayım.
Sana amına kodumun çocuğu.
Basıldık, basıldık. Her şeyi yakın ve kaçın amına koyayım.
Aman tanrım Twilight, çok fena boka battım.
Sakinleş Applejack. Yine ne bok yedin?
Şey, ee, elmalar sadece dinle. Bak bir süre saklanmam gerekiyor, tamam mı? Bir büyüm falan var mı?
Ne? Değişim gibi bir şey mi?
Ha, evet ondan.
Peki, e, Spike, bana değişim büyüsünün olduğu kitabı getir.
Kitap.
Kitap.
Kahretsin, hızlı ol.
Bu kitap İspanyolca.
Herkes ellerini kaldırsın.
<laughs> Bir yanlışlık olması lazım polis memuru bey. Ben tüm gün Twilight'laydım.
Hayır değildin. Daha iki dakika önce geldin.
Kaçacak yerin kalmadı Applejack. Etrafını sardık.
Çık lan dışarı amına kodumun çocuğu. Hiçbir pony kımıldamasın yoksa ateş ederim. Geri çekil.
Seni hasta orospu çocuğu, daha ne istiyorsun?
Bir rehine daha.
Siktir.
Şimdi hepiniz beni dinleyin. Üç tane rehinem, dolu bir silahım ve oldukça güzel bir kafam var. Ve bir helikopter daha gelmezse hepsini amına koyacağım.
Aman tanrım, hepimiz öleceğiz.
Bir dakika bekle. Aklıma çok çılgınca bir fikir geldi ama bunu bir tek
Sadece ben yapabilirim.
Aman tanrım silahım.
Applejack, Equestria'ya karşı bir suç işledin. Açıklaman nedir?
Vallahi Kur'an'ıma işlememişim.
Yapmışsın. Wow, gavur tohumu.
o iyileşecek değil mi?
Biliyorsam siksinler. Hey Twilight, arkadaşlık hakkında ne öğrendin bakayım?
Ee, suçlularla arkadaş olmamayı.
Eh, yeterince makul.